Merhaba arkadaşlar. İndirgeme formülleriyle e, trigonometriye devam ediyoruz. E, öncelikle indirgeme ne demek? İndirgeme formülü dediğimiz şey nedir? Önce bundan bir bahsedelim. Ondan sonra e, verilen ifadeleri nasıl indirgiyoruz? Onu, onlar hakkında konuşacağız. Şimdi e, indirgemeden kasıt olarak şu söyleniyor arkadaşlar. Mesela bizim işte e, otuz derece, otuz derece bizim kaçıncı bölgededir? sıfır ile doksan arasında, yani e, birinci bölgede olan bir açıdır, değil mi? Birinci bölgede olan bir açıdan bahsediyoruz. Fakat e, bize e, birinci bölgede değil de, yani birinci bölgedeki açılar aynı zamanda dar açılardır. Dar açı olduğu zaman da biz ne yapıyorduk? İşte e, tanıdık bildik ifadelerse bu açılar işte otuz derece, kırk beş derece, altmış derece bu tarz açılarsa biz bunları ne yapıyorduk? Dik üçgenden direkt sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant değerlerini direkt söyleyebiliyorduk. Fakat bize e, şimdi indirgemeden kastımız ne? Onu söylüyoruz arkadaşlar. Diyelim ki dar açı değil de bize dar açıdan büyük e, bir açı verdi. Yani atıyorum işte yüz elli derecelik bir açıdan bahsediyor. yüz elli derecelik açının biz işte trigonometrik değerlerini bulmaya çalışacağız. Sinüs yüz elli kaçtır, kosinüs yüz elli kaçtır, tanjant yüz elli kaçtır? Bunları bulmaya çalışacağız. İşte bu e, belki yüz elli derece de tanıdık bildik bir açı. Yani yüz seksen eksi otuz olarak düşünebildiğimiz için onu da söyleyebiliriz ama e, yine de yani daha fazla, mesela işte yüz elli başka ne olabilir? İşte açımız e, üç yüz derece olabilir. Açımız üç yüz derece olabilir. üç yüz dereceyi arayabiliriz. üç yüz kırk dereceyi arayabiliriz. Ondan sonra yani biz bu açıların e, değerlerini bulurken dar açıya çevirerek e, trigonometrik oranlarını bulacağız. Mesela sinüs yüz elli nedir diye soracaklar bize. İşte e, kosinüs üç yüz derece nedir diye soracaklar. İşte tanjant üç yüz kırk derecenin değeri nedir? E, bunları nasıl bulacağız diye. E, dolayısıyla sin yüz elliyi bulmayacağız da biz bu yüz elli dereceyi indirgeyeceğiz. Neye indirgeyeceğiz? Dar açıya indirgeyeceğiz. Ondan sonra e, karşılık gelen değerlerini kolayca söyleyeceğiz. Şimdi indirgeme yaparken arkadaşlar biz genelde işte e, ne yapıyoruz? Üç adım, üç adımda bunu söylüyoruz. Mesela birinci adımımız ne olacak? İndirgemede e, indirgemenin birinci adımı diyelim. Birinci adım e, önce önce ne yapıyoruz? Bölge tespiti yapıyoruz. Bölge tespiti. Ne demek bölge tespiti? Mesela az önce biz neyden bahsettik? Sinüs yüz elliden bahsettik. Sinüs yüz elli örneğini vermiştik. Şimdi açıya bakalım. yüz elli derecelik açı nereye denk gelir? yüz elli derece işte doksan ile yüz seksen arasında değil mi? Şu birim çemberimizden bakalım şöyle. Şuraya hazır birim çemberimizde bu arada çizdik arkadaşlar. İşte neydi? Şu y ekseni, sinüs ekseni, kosinüs ekseni, birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge.
sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş yani üç pi bölü iki, iki yüz yetmiş derece. Bunları söyledik. Şurada da işte e, artılar e, yani sinüs kosinüsün e, birinci bölgede, ikinci bölgede, üçüncü bölgede, dördüncü bölgedeki işaretlerinden bahsettik. Şimdi yüz elli derece doksan ile yüz seksen arasında, yani yüz elli derece önce kaçıncı bölgede bunu tespit ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölgede diyoruz değil mi? İkinci bölgede. Ee, ikinci bölgede bölgeyi tespit ettik. İkinci durumumda şu olsun artık. Ee, ikinci bölgede işaret tespitini yap. İşaret tespit et. Şimdi geliyorum. Neyin işaretine bakacağım? Bana verilen fonksiyon yüz elli idi. yüz elli e, sinüstü. Sinüs yüz elli idi. E, sinüsün ikinci bölgedeki işaretine bakmalıyım. Bakın sinüsün ikinci bölgedeki işareti pozitif kısım olduğuna göre işaret tespiti. O zaman sinüs yüz ellinin işaretine ne diyeceğim ben? Pozitiftir diyeceğim. İşaret tespitinde yapmış olduk. Ee, üçüncü olarak da arkadaşlar e, ne diyeceğiz? Üçüncü olarak da şimdi biz bunu yüz elliyi düşünelim. Şimdi yüz elli kaçla kaç arasında? Yani e, normalde arkadaşlar neden doksan ile yüz seksen arasında aldık? sıfır ile yüz seksen arası niye demiyorum? Bölge sınırına bakıyorum. Yani hangi bölgedeyse onlara göre tespit etmem lazım. Yani ikinci bölgede olduğuna göre ikinci bölgenin sınırları doksan ile yüz seksen olduğu için bu ikisi arasında yazıyorum. Şimdi doksan diyorum, yüz elli diyorum ve yüz seksen. Bunu bu şekilde yazdım. Şimdi artık indirgememizi iki türlü yapabiliriz arkadaşlar. Yani şu bunları da radyan olarak yazalım mı artık? Şöyle radyanla yazalım. Mesela bu neydi? Pi bölü iki idi. Şu neydi? Bu da pi idi. Şimdi arkadaşlar bu indirgemeyi yaparken biz yüz ellinin yerine yüz elliyi ya doksana benzeterek yazacağız ya da yüz seksene benzeterek yazacağız. Nasıl doksana ve yüz seksene benzeterek yazacağız? İki türlü işlemimiz var. Burada işler iki türlü olacak. Birincisine bakalım, birincisine. Şimdi doksana benzeterek yazmaya çalışalım. doksana benzeterek yazarken ne diyeceğim? Şu renge geçelim. yüz elliyi şöyle yazsam olur mu? yüz elli eşittir, yüz elli eşittir. Pi bölü iki doksan demek zaten. Pi bölü iki doksan. doksan artı ne yazacağım? doksan artı yüz elli nedir? altmıştır değil mi? doksan artı altmış şeklinde yazabilirim. Bu da yüz elli dereceye eşit olacaktır. Şimdi bunu bu şekilde yazdıktan sonra bakın pi bölü iki yani kime benzettik ilk önce? doksana benzettiğimiz için yani biz sinüs yüz elliyi indirgemeye çalışıyoruz. Sinüs yüz ellinin yerine bunu yazmıyorum artık. Ne yazıyorum? Sinüs pi bölü iki artı altmış şeklinde yazıyorum. Pi bölü iki artı altmış şeklinde yazdım. Burada arkadaşlar e, dikkat etmem gereken durum çok önemli burası. Dikkat ediyoruz. Şimdi biz doksana benzeterek yazdığımız için artık diyorum ki Sin doksan artı altmış yerine şuradan pi bölü ikiyi sileceğim. Pi bölü ikiyi siliyorum. Ne yazıyorum? Ee, altmışı yazacağım. altmışı yazacağım ama artık bir de fonksiyonumun adı sinüstü. İsim değiştireceğiz. Ne diyeceğiz? Kosinüs olacak. İsim değiştirecek. Kosinüs altmış olmuş olacak. Yani biz sinüs yüz elliyi bakın sinüs yüz elliyi burada geniş açı olarak vermiştik. Açımız dar açı değildi. Bu açıyı yüz elliyi dar açıya çevirdik ve e, sinüs yüz elli kime eşit oluyormuş? Kosinüs altmış değerine eşit oluyormuş. Peki hocam biz e, işte pi'ye göre yani yüz seksene göre indirgeme yapsaydık ne olacaktı? Bir de buna bakalım şimdi. Buna bakalım. E, geliyorum yüz seksene göre yazarsam ben yüz elliyi ne yazacağım? yüz elli eşittir. İşte pi eksi bu sefer yüz seksen eksi otuz demem gerekiyor değil mi? Yani yüz seksenden otuz çıkartırsam burası yüz elliye eşit olmuş olacak. Dolayısıyla e, ne arıyorum şimdi ben? Sinüs, sinüs e, yüz elliyi arıyorum. Sinüs yüz ellinin yerine ne yazacağım? Sinüs pi eksi otuz yazacağım. Pi eksi otuz yazacağım. Şimdi burada da arkadaşlar dikkat ediyorum yine. Bu indirgemeyi yaparken ne dedik? Şimdi önce bölge tespitine baktık. Bölgemizdeki neydi? İkinci bölge. İkinci bölgede fonksiyonumuzun işareti neydi? Adı neydi? Sinüs. Sinüsün işaretini yazdık. Artıyı koyduk. Sonra işaret tespiti, bölge tespitini yaptık. İşaret tespitini yaptık. Ondan sonra da pi'ye göre yazdığım için diyorum ki bu sefer de pi'yi atıyorum. Bakın şurada pi bölü ikiyi atmıştık. Burada da pi'yi atıyorum. Ama pi'ye göre isim e, pi'ye göre indirgeme yaptığım için isim değişikliği yapmıyorum. Pi bölü ikide isim değişikliği yapmıştık. Sinüsler kosinüse, tanjantlar kotanjanta dönüşecek. Burada da isim değişikliği yapmadan direkt ne yapıyorum? Sinüs otuza eşittir diyorum bakın. Gerçekten de biz bir önceki videolarda bahsetmiştik. Birbirini doksana tamamlayan tümler açıların e, sinüsü kosinüsüne eşit. Yani sin otuz eşittir kos altmış. Yani bu ikisi birbirine nedir diyebiliriz? E, eşittir diyebiliriz. Bunu, bunu da daha önce öğrenmiştik. Dolayısıyla şöyle bir genelleme yapıyorum artık. Pi bölü iki, pi bölü iki ve üç pi bölü ikiye göre göre indirgeme varsa indirgemede ne yapıyoruz? İsim değiştiriyoruz değil mi? İsim, yani şu y eksenine göre biz yazıyorsak, y eksenindeki sınırlara göre yazıyorsak isim değiştireceğiz. İsim değiştir diyoruz. Değiştir. Ama pi veya pi ve iki pi'ye göre iki pi'ye göre indirgeme yapıyorsan isim değiştirme. İsim değişmez.
Şimdi devam edelim. Ee, mesela başka bir e, örnekler yazalım bunlarla ilgili. Birkaç tane indirgeme örneğimiz olsun. Ee, şöyle birinci örneğimiz diyelim. Örnek. İşte mesela ne olsun? Sinüs üç pi bölü iki eksi alfa şeklinde bir ifademiz var diyelim. Bunu indirgemeye çalışacağız. Ne yazabilirim arkadaşlar? Şimdi sıra sıra gidelim. Önce ne yapıyorum? Bölge tespitini yapıyorum. Bölge tespitine bakınca üç pi bölü iki eksi alfa. Hemen birim çemberimize gelelim. Şuradan bakalım. üç pi bölü iki kadar gelecekmişim. Bakın üç pi bölü iki kadar geldim. Bir de alfa kadar geri gideceğim. Çıkarmış ya, eksi alfa demiş. üç pi bölü iki eksi alfa şurada bir yerde değil mi? Şurası üç pi bölü iki eksi alfa açı değeri. Yani kaçıncı bölgeye denk geldi burası? Üçüncü bölgeye denk geldi. Bölge tespitini yaptık. Bölge tespitini yaptıktan sonra diyorum ki üçüncü bölgede fonksiyonumun adı ne? Sinüs. Sinüsün işareti nedir bakın? Sinüsün işareti burada eksi. O zaman eksiyi koy. Eksiyi koyduk. Eksi dedik. Sonra üç pi bölü iki ve pi bölü iki ve üç pi bölü ikide ne olacaktı arkadaşlar? İsim değişikliği olacaktı. O zaman ismini değiştiriyorum. Sinüsün adını ne koyuyorum? Kosinüs koyuyorum. üç pi bölü ikiyi atıyorum. Alfayı yazıyorum. Yani bu ne olmuş oldu bakın? Eksi kos alfa olmuş olur. Bu şekilde yazabilirim. Ee, başka bir örneğim ne olsun? Mesela tanjant e, pi artı alfa şeklinde olsun. Tanjant pi artı alfa. Hemen ne yapıyorum? Yine bölge tespitini yapıyorum. Bölgesi kaçıncı bölge olur? Pi kadar gelecekmişim. Bakın sıfırdan başlıyorum. Hop geldik şöyle pi kadar geldik. Bir de üzerine alfa kadar geldik. Yani yine bölgemiz ne oldu? Üçüncü bölge oldu. Üçüncü bölgede tanjantın işareti bakın neydi? Sin bölü kos'tu tanjant. Eksi bölü eksiden değil mi? Eksi, eksi, eksi bölü eksiden tanjantın işareti artıdır derim. Artısını yazdık. Pi'de ne olmuyordu arkadaşlar? Pi'de isim değişikliği olmuyordu. Pi'yi atıyorum. Ee, ne yazıyorum? Direkt tanjant alfa yazıyorum. Ee, şimdi bir de sayısal değerler vererek bakalım buna. Mesela işte ne olsun? Kotanjant e, üç yüz otuz olsun. Kotanjant üç yüz otuz. Bunu şimdi arkadaşlar iki türlü yazabilirim. Bu önce ne yapıyorum? Bölge tespiti yapıyorum. üç yüz otuz kaçıncı bölgede? İşte şurası iki yüz yetmiş, şurası da üç yüz altmış olduğuna göre dördüncü bölgede olur. Dördüncü bölgemiz dört. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti kosinüs bölü sinüstü. Kos bölü sin artı bölü eksiden eksi gelir değil mi? Eksisini yazdık. Ee, şimdi tabii bunu bu eksiyi yazmadan önce şöyle yazalım. Yani bunu nasıl yazacağımıza da karar verelim. Ee, bunu üç pi bölü ikiye benzeterek de yazabilirim. iki pi'ye benzeterek de yazalım. Hangisini benzetelim? İşte ikisini de yazalım bunda. Mesela ne diyelim? Kotanjant, bize sorulan ifade kotanjant iki yüz yetmiş artı İşte üç yüz otuz olması için altmış dememiz gerekiyor değil mi? iki yüz yetmiş derece artı altmış derece olur. Kotanjant üç yüz otuz. Şimdi bölgemiz dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti eksi dedim. Eksisini yazdım. iki yüz yetmiş demek yani üç pi bölü iki demek değil mi? Y eksenine göre indirgeme yapıyorum. Dolayısıyla iki yüz yetmişi atıyorum ama isim değiştirecek. Kotanjant kime dönüşecek? Tanjant altmışa dönüşmüş olacak. Buna dikkat ediyorum arkadaşlar. Bir de ne yapalım dedik? üç yüz altmışa göre de yapabiliriz. Yani hangisi işimize geliyorsa öyle yazalım. İşte önce ne olsun? Kotanjant üç yüz altmış eksi otuz olarak da yazabilirim değil mi ben bunu? üç yüz otuz, üç yüz altmış eksi otuz, üç yüz otuzu verecektir bana. Yine bölge tespiti dördüncü bölgeye bakın ne yaptım? İ-, işaretimi yazdım. Eksiği yazdım. üç yüz altmışı atıyorum. üç yüz altmış demek iki pi demek. iki pi'de isim değişikliği olmayacak demiştik. Ee, isim değiştirmeden direkt ne yazıyorum? Eksi kotanjant otuz derece yazıyorum. E, dolayısıyla bakın ne yapmış oldum? Dördüncü bölgeye düşen üç yüz otuz derecelik bir açıyı biz dar açıda karşılık gelen, dar açıya karşılık gelen değerini yazmış olduk. Yani biz üç yüz otuzu otuz dereceye indirgemiş olduk. Dolayısıyla e, bu ismini buradan alıyor arkadaşlar. İndirgeme formülündeki kastımız bu. E, bu şekilde indirgeme formüllerini e, çoğaltabiliriz. Yani buradan şu eksi tan altmışla da e, eksi kos, kotanjant otuzun birbirine eşit olduğunu zaten ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Ee, başka bir örneğimde ne olsun? İşte sinüs yüz kırk olsun mesela. Sinüs yüz kırk derece bize bunu sordular. Bizim bunu indirgememiz lazım. Ya da aşağıdakilerden hangisi buna eşittir şeklinde sorabilirler. Ee, bunu farklı farklı yazarak e, nelere eşit olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu şimdi yüz kırk kaçıncı bölge? Önce bölge tespiti yapalım. İkinci bölge. İkinci bölgenin sınırları kaçla kaç? İkinci bölge doksanla yüz seksen arasında. Şimdi ben bu yüz kırkı iki türlü yazabilirim değil mi? İki türlü. Ne, ne yazabilirim? Sinüs doksan artı doksan artı elli şeklinde yazabilirim. Değil mi? doksan artı elli ya da sinüs yüz seksen eksi kırk şeklinde yazarım. Hangisi işimize gelirse arkadaşlar. Hangisi işimize gelirse bu şekilde devam edebiliriz. E, dolayısıyla buradan şimdi doksan dediğime göre ne yapıyorduk? Bakın doksana göre indirgeme yapıyorsanız nedir? E, isim değiştireceksiniz. Bölge tespitiniz ikinci bölge. Sinüsün işareti ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işareti artı, artıyı koyuyorum. E, doksan dediğine göre doksanı atıyorsunuz, isim değiştiriyorsunuz. Sinüs kime dönüşecek? Kosinüs elliye dönüşmüş olacak arkadaşlar. Buraya geliyorum şimdi. yüz seksene göre indirgememizi yapalım. Yine ikinci bölge bölgesi değişmez. İkinci bölge işareti değişmez. Artı yüz sekseni atıyorum. yüz seksene göre yaptığım için ne olmayacak? İsim değişikliği yapmayacağız. Dolayısıyla bu da ne oldu? Sinüs, sinüs kırk derece olmuş oldu. Bakın e, işimize gelirse kos elli yazabiliriz bunun yerine. İşimize gelirse sinüs kırk yazabiliriz. Bunların ikisinde zaten birbirine eşit olduğu açık e, diyebiliriz. E, başka mesela ne olsun? Başka bir örneğimde işte E, tanjant iki yüz diyelim mesela. Tanjant iki yüzü e, indirgemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tanjant iki yüzü. E, burada da yine iki türlü yazalım bunu da. İki türlü yazalım. Hem iki yüz kaçla kaç arasında? Bakın yüz seksen şurada, iki yüz yetmiş şurada. Yani kaçıncı bölge? Üçüncü bölgede yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında. O zaman şöyle diyelim. Tanjant yüz seksen artı yirmi derece diye yazabilirim. Ya da ya da tanjant iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş eksi yetmiş derece diye yazabilirim, değil mi? Bunlardan hangisi artık işimize gelirse ona göre hareket edeceğiz. İkisine de bakalım biz yine. Şimdi yüz seksen demek pi demek, değil mi? E, bu kaçıncı bölgeydi? Eksi, e, üçüncü bölgeydi. Üçüncü bölgede tanjantın önce işaretine bakıyorum. Artı. yüz sekseni atıyorum. yüz seksende isim değiştirme yok demiştik. yüz seksende isim değiştirme yok. E, bu da ne oldu? İsim değiştirmedim. Tanjant yüz sekseni attım. Şurada kalan açıyı olduğu gibi yazıyorum. yirmi derece diyorum. Ya da şuraya göre yapalım dedik. Ee, yine üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjantın işareti artı dedik. iki yüz yetmiş demek üç pi bölü iki demek. üç pi bölü iki de isim değiştir demiştik. Ee, isim değiştireceği için bu ne olacak? Tanjantlar kotanjanta. Kotanjant e, yetmiş derece olur. Gerçekten de tanjant yirmi, kotanjant yetmişe eşittir diyebiliriz. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ee, tekrar söyleyelim. Yani bunu bir o zaman e, detaylı bir not olarak yazalım. E, diyelim ki pi bölü iki ve üç pi bölü ikide, ikide e, indirgeme yapılırken indirgemede isim değişir diyelim. İsim değişir. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Pi ve e, iki pi'ye göre iki pi'ye göre indirgemede isim değişmez. İsim değişmez. Bu e, bunlara dikkat edeceğiz. E, dolayısıyla indirgemeden kastımız budur arkadaşlar. Önce ne yaptık? Bölge tespiti yaptık. Sonra işaret tespiti yaptık. İşaret tespitinden sonra da indirgeme yapacağımız sınırımızı seçtik. İşte bir e, hangi bölgedeyse o bölgenin sınırlarına göre açımızı dar açıya çevirmeye çalıştık. Bunlara dikkat edeceğiz. E, buraya bir not daha sıkıştıralım ve videomuzu öyle tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi e, buradaki notumuz da şu olsun. Bu da önemli. Karşımıza çok çıkacak çünkü. Şimdi biz e, fonksiyonlar konusunda tek ve çift fonksiyonlardan bahsetmiştik. Yani tek fonksiyon, çift fonksiyon, bunlardan bahsetmiştik. Trigonometride karşımıza gelecek olan ifadesi daha çok şöyle. Mesela diyelim ki kosinüs eksi alfa diye bir ifade geldi karşımıza. Mesela burada biz e, kosinüs eksi alfada kosinüs çift fonksiyondur. Eksiği yutup direkt şöyle şöyle yazabiliriz yani. Cos alfadır diye yazabiliriz. Kosinüs eksiği yutar. Ya da cos eksi alfayı şöyle yazabilirim arkadaşlar. Bu indirgeme ile e, bağlantısını kurmak adına. Şurada iki pi varmış gibi düşünüp cos, e, al, cos eksi alfayı kosinüs iki pi eksi alfa yazsam değişen bir şey olmaz değil mi? E şimdi indirgememizi yapalım. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı iki pi'yi atıyorum, isim değiştirmeyecek, cos alfaya eşit olmuş olur. Peki e, sadece bakın kosinüs eksiği yutar, diğerleri eksiği başa atacaklar. Mesela sinüs eksi alfadan bahsedelim. Sinüs eksi alfa demek e, ne demek? Bu sinüs de tek fonksiyon, eksiği başa atar. Yani eksi sinüs alfadır. Buna dikkat edeceğiz. Ama indirgemesini görelim bunun. Sinüs eksi alfanın yerine şunu yazabilirim ben, değil mi? Sinüs işte iki pi eksi alfa şeklinde yazıp buranın kaçıncı bölge olduğunu, dördüncü bölge olduğunu, dördüncü bölgede sinüsün işaretinin eksi olduğunu, iki pi dediğime göre iki pi'yi atıyorum, isim değiştirmiyorum, eksi sinüs alfa olduğunu ne yapabilirim? Ee, söyleyebilirim. Yani e, şöyle de e, söyleniyor cümleler. Nedir? Kosinüs yutar, sinüs eksiği kusar şeklinde de söyle, söylentiler e, duymuşsunuzdur zaten, öğrenci arkadaşlar duymuştur. E, dolayısıyla sinüsün, tanjantın ve kotanjantın tek fonksiyon, eksileri başa attığını ama kosinüsün e, çift fonksiyon olduğunu, eksiği yuttuğunu e, ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu da aklımızda olsun diyelim ve e, bu videoyu tamamlayalım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.